Ve muhabirimiz Deniz Zeybek de o noktada bizi bekliyor. Müdahalede durum ne? Şöyle ben bir denize bakıyorum da yani denizin uçuşan saçlarına bakacak olursak şiddetli bir rüzgar da var. E tabii bu durumda muhtemeldir ki güçleştiriyor. Deniz, nedir e, çalışmalarda son durum? Kontrol altına alınabildi mi yangın?
Maalesef hala yangın kontrol altına alınamadı. Yangını söndürme çalışmaları şu anda bu noktada devam ediyor. Biz de Ali Paşa Mahallesi'nde tam da yangının çıktığı noktadayız. Kameraman arkadaşım Yunus Karabacak da size şu anda yapılan çalışmaları gösteriyor. Yangın sol tarafta duran tarlalarda başladı. Tarlalarda çıkan yangın burada bulunan iki tane fabrikaya rüzgarın etkisiyle sıçradı ve haliyle de büyüdü. İlk başlarda çevre ilçelerden toplamda sekiz ilçeden ekipler önce destek için buraya, bu noktaya geldi. Daha sonra da tabii ki o ekipler, biz on iki ekip, on iki itfaiye ekibi ve on bir AFAD ekibi buradaydı İlk saatlerde, ancak şu anda o sayı itfaiye ekibi sayısı yirmiye yükseldi. yirmi itfaiye ekibi burada bu noktada yangına müdahaleye devam ediyor. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim sol tarafı göstersin, çünkü tam yangının çıktığı tarlalarda çıkan ve işte bu büyük rüzgarın etkisiyle fabrikalara çıkan o yangının bulunduğu noktadayız. Bakın burada daha da devam ediyor. Tarlalarda sol taraftan çıktı. Hala tarlalarda da zaten o dumanı, o içten içe yanan dumanı görüyorsunuz. Ekipler burada, fabrika ise yani kül olmuş durumda. Görüyorsunuz o işte siyah kara dumanları. Şu anda ekiplerin çalışmaları devam ediyor. Burada bu noktada Ali Paşa Mahallesi'nde Silivri'de öğle saatlerinde çıkmıştı yangın. Tarlada çıkmıştı. Tabii iki fabrika çalışanlar var. Plastik fabrikası ve plastik en çok yanan maddeler arasında rüzgar da var. Bu nedenle yangını söndürme çalışmaları hala devam ediyor. Zorlu şartlar altında ekipler hala yangını söndürme çalışmalarını sürdürüyor. Tabii bir yandan da soğutma çalışmaları da var. Şimdi hem bu noktada bakın görüyorsunuz o çıkan yangını, hem de fabrikanın diğer tarafında da orada da ayrı, yani fabrikanın iki ucunda da yangını söndürme çalışmaları ekipler tarafından devam ediyor. Tekrar edelim, öğle saatlerinde çıktı yangın, tarlada başladı. Tarlada çıkan yangının nedeni hala bilinmiyor. Bir önceki yayınımızda fabrikada çalışan bir işçiyle yaptığımız yayındaki röportajda tarlaya izmarit, sigara izmariti atılmış olabilir, bu nedenle çıkmış olabilir denildi ama bu teyit gibi bilgi Tarlada neden henüz bilinmeyen bir şekilde çıkan yangın rüzgarın etkisiyle çevrede bulunan iki fabrikaya sıçradı. Çok şükür ki fabrikada çalışanlarda yaralı ya da ölen yok. Ekipler kısa sürede çalışanları tahliye
Ekipler kısa sürede çalışanları tahliye etti ve şu anda da o yangını söndürme çalışmaları yirmi itfaiye ekibi ve on bir AFAD ekibiyle devam ediyor diyelim ve bu noktadan sözü size bırakalım. Helin Aslan.